Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf matematik kazanım kavrama testi ikiyi çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Bir mağazada oyun C D'leri beş liraya, film C D'leri dört liraya ve çizgi film C D'leri üç liraya satılmaktadır. Bu mağazadan iki oyun C D'si, dört film C D'si ve sekiz çizgi film C D'si alan bir kişi toplam kaç lira ödemiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi sırasıyla iki tane oyun C D'si aldığı için C D'ler beş lira olduğu için beş ile ikiyi çarpacağız. on T L. Bunun için ödeme yapar. Sonrasında dört film C D'si almış. Film C D'leri dört lira olduğu için dört ile dördü çarpmam lazım. dört kere dört on altı yapar. on altı T L bunun için ödedi. Sonrasında da sekiz çizgi film dediği için sekiz ile üç tanesi üç lira olduğu için sekiz ile üçü çarpıyorum. sekiz çarpı üç T L o da eşittir yirmi dört T L yaptı. Demiş ki toplam kaç lira öder? Topluyoruz arkadaşlar. sıfır altı daha altı, dört daha on, onun sıfırı elde var bir. bir, bir daha iki, iki daha dört, elde yedeklediğimizde beş. Yani toplam elli T L'lik bir ödeme yapması lazım. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Buradaki işlemleri temizledim arkadaşlar. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrol edebilirler. İkinci soruda demiş ki Uğur peşin fiyatı iki bin yüz lira olan cep telefonu sekiz eşit taksit ile satın almıştır. Uğur'un cep telefonu için ödeyeceği her taksit iki yüz yetmiş beş lira olduğuna göre cep telefonunun taksitli fiyatı ile peşin fiyatı arasındaki fark kaç liradır diye sorulmuş. Taksitli fiyatla peşin fiyat farklı çıkacak demek ki arkadaşlar. Taksitler iki yüz yetmiş beş lira ve sekiz eşit taksitle ödediğine göre iki yüz yetmiş beş ile sekizi çarparak toplam kaç para ödediğini bulabiliriz. sekiz kere beş kırk, kırkın sıfırı elde var dört. sekiz kere yedi elli altı, dört daha altmış, altmışın sıfırı elde var altı. sekiz kere iki on altı, altı daha arkadaşlar yirmi iki. Yani iki bin iki yüz T L toplam taksitlerin tutarı yapar. Ama peşin fiyatı ne kadar arkadaşlar? iki bin yüz T L. Gördüğünüz gibi arada fark var. Ne kadar fark var? iki bin iki yüzden iki bin yüzü çıkardığımızda geriye sıfır sıfır, ikiden bir çıktı bir. Burası sıfır. yüz T L'lik bir fark oluşmuş oldu. Yani ikinci sorumuzun cevabı da B şıkkı çıkması gerekiyor dedik. Ve üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Burayı da temizledim arkadaşlarımız. Üçüncü sorumuza doğru ilerledik. İşlemleri yetiştiremeyenler için durdurarak kontrol ede-, kontrol edebileceklerini hatırlattık. Ve üçüncü sorumuza doğru ilerledik. Üçüncü soruda demiş ki bir yüzme kursunun kayıt ücreti yüz otuz lira, aylık ücreti seksen liradır. Bu yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Buna göre bu kursa kayıt olup beş ay boyunca devam eden birinin ödeyeceği toplam ücret kaç liradır demiş. Bakın kayıt parası ödemesi gerekir önce, yani yüz otuz lira. Üstüne de beş ay boyunca gittiği için her ay seksen lira ödeyeceğinden seksen ile beşi çarparak ne kadar ödemesi gerektiğini buluruz. sıfır ile beşi çarptım sıfır, sekiz ile beşi çarptım kırk. Yani dört yüz T L'de aylık bir beş aylık bir ödemesi tuttu. yüz otuz lira kayıt ücreti vardı. Şimdi yüz otuz ile da dört yüzü toplayarak toplam ne kadar ödemesi gerektiğini kursumuza tespit etmiş olacağız. sıfır artı sıfır sıfır, üç artı sıfır üç, dört artı bir beş, yani beş yüz otuz T L'lik bir ödeme yapması gerekiyor. Üçüncü sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda demiş ki bir çiftlikteki koyun ve tavukların ayak sayılarının toplamı iki yüz on dörttür. Bu çiftlikte otuz üç tane koyun olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır? Şöyle biraz aşağıya almak istiyorum işlem için. Evet. otuz üç tane koyun varmış arkadaşlar. Koyunlar dört ayaklı olduğu için otuz üçü dört ile çarparak ayak sayısına ulaşabiliriz. dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir. dört kere üç on iki elde eklediğimizde on üç. yüz otuz iki ayak koyunlara ait. Toplam ayak sayısı iki yüz on dörtmüş. O zaman iki yüz on dörtten yüz otuz ikiyi çıkararak tavukların da ayak sayısına ulaşabilirim. dörtten iki çıktı iki. birden üç çıkmaz. Yandan aldı. on birden üç çıktığında sekiz. Burada bir kaldı. birden bir çıktığında sıfır. seksen iki ayak kaldı. Bunlar da tavukların ayak sayısı. O yüzden tavuklar iki ayaklı olduğu için seksen ikiyi ikiye bölerek tavukların sayısına ulaşabiliriz. Ayak sayısı belli. Tavuk sayısına ulaşmak için ikiye bölmem gerekir. sekizin içerisinde iki dört defa. dört kere iki sekiz. sıfır. ikiye aşağı indiğimizde ikinin içerisinde iki bir defa. bir kere iki iki. Kalan sıfır. Yani kırk bir tane tavuk olduğunu tespit etmiş olduk. Dördüncü soruda da cevabımız B şıkkı olması gerekiyor dedik arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Burayı yine temizledim. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Beşinci soruda demiş ki yirmi soruluk çoktan seçmeli bir sınavda Kerem iki soruyu boş bırakmış. Bu sınavda her doğru cevap için beş puan verilirken her yanlış cevap için iki puan silinmektedir. Kerem'in yetmiş altı puan aldığı bu sınavdaki doğru ve yanlış cevap sayıları hangi seçenek doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi doğrular için beş puan alacak, yanlışlar için iki puan silinecek ve iki soruyu da boş bırakmış. Şimdi A şıkkıyla başlarsak hangisi doğru olarak verilmiş dediği için denemem gerekiyor. on sekiz doğru iki yanlış yaparsa olmaz arkadaşlar. Çünkü iki soruyu boş bırakmış. Burası topladığımızda yirmi soruya karşılık geliyor. Yani iki boş kalmıyor. Direkt A şıkkını hiç işlemsiz eledim. B şıkkında on yedi bir daha on sekiz. İki tane soru boş bırakıldı. yirmiyi sağlar. B şıkkı sağlıyor. Şimdi puan hesap edelim. on yedi doğru beş puandan on yedi çarpı beş. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. beş kere bir beş. üç daha seksen beş yaptı. Bir yanlış iki puanı sileceği için seksen beşten ikiyi çıkardım. seksen üç puan.
Bize demiş ki yetmiş altı puan olacak. Gördüğünüz gibi B de sağlamadı. C'ye geçtim. on altı, iki daha on sekiz, iki de boş soru vardı. yirmiyi sağladı. Şimdi işleme geçtim. on altı çarpı beş doğru sayıların puanı. altı kere beş otuz, elde var üç. beş kere bir beş, üç daha seksen yaptı. iki tane yanlış. iki puan silineceği için her bir soru için iki kere iki dört yapar. seksenden dördü çıkardığımızda da sıfırdan dört çıkmaz. Yandan aldım. ondan dört çıktı. altı. Burada yedi kaldı. yedi de aşağı indiğinde yetmiş altı puana ulaştım. Gördüğünüz gibi yetmiş altı puanı sağlamış oldu. Yani on altı doğru, iki yanlış yaparsa, iki de boş yaparsa yetmiş altı puana ulaşmış oluyoruz. beşinci sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. Ve altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Yine burayı temizledim. altıncı soruda demiş ki marketten kilogramı yedi liradan beş kilogram un, kilogramı iki buçuk liradan dört kilogram şeker ve yarım litre süt alan bir kişi toplam kırk yedi lira ödemiştir. Buna göre bir litre sütün fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. Şimdi yedi liradan beş kilogram un aldığı için yedi çarpı beş otuz beş T L buna ödeyecek. Kilogramı iki buçuk liradan dört kilogram şeker. dört ile iki buçuğu çarpmam lazım. Nasıl çarpıyorum arkadaşlar iki buçuk ile dördü? Virgül yokmuş gibi çarpıyorum. Sonrasında virgülü ekliyorum. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. dört kere iki sekiz, iki daha on yapar. yüz yaptı. Bir basamak virgül olduğu için bir basamak burada kaydırdığımızda on yaptı. Yani buranın cevabı on T L olarak gelmiş oldu. otuz beş T L bu tutmuştu. on T L de bu tuttu. Geriye de yarım litre süt alan bir kişi kırk yedi lira ödemiş. otuz beş ile onu topladığımızda toplam beş, üç bir daha dört, kırk beş T L'lik tutar burası. Ama toplam kırk yedi lira ödedi. kırk yediden kırk beşi çıkardığımızda da süt için ne kadar ödediğini tespit etmiş oluruz. yediden beş çıktı iki, dörtten dört çıktı sıfır. iki T L süt için ödedi. Ama cevabımız iki değil bakın. Yarım litre süt için iki T L ödedi. Bize bir litre sütü sormuş. Yani iki T L'den iki tane lazım. Yarım yarım tam yaptığı için, bir litre yaptığı için. iki T L artı iki T L de cevabımız dört T L olarak bulunmuş olur. Dikkatle yapılması gereken bir soru. Altın soru. Zor bir soru arkadaşlar. Cevabımız da B şıkkı olması gerekiyor. dört T L olarak. Burada cevap iki T L olarak düşünmüyoruz. Yarım litre, bir litre, oradaki farka da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve yedinci soruyla devam ediyoruz. Burayı da temizledik. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak kontrol edebilirler. yedinci soruda demiş ki bir çiftçi ürettiği dokuz bin beş yüz kilogram patatesi yirmi beş kilogramlık çuvallara doldurmuştur. Bu çiftçi çuvallardan birini on dört liraya sattığına göre tüm çuvalların tüm çuvalları sattığında kaç lira gelir elde eder diye sorulmuş.
dokuz bin beş yüz kilogramı yirmi beş kilogramlık paketlere ayırdığı için, çuvallara ayırdığı için yirmi beşe bölmem lazım. doksan beşin içerisinde yirmi beş üç defa. beş kere üç on beş, elde var bir. üç kere iki altı, bir de eldeydi. yedi yaptı. yetmiş beş oldu. beşten beş çıktı sıfır. dokuzdan yedi çıktı iki. yirminin yanına sıfır indim. iki yüzün içerisinde yirmi beş tam sekiz defa. sekiz kere yirmi beş iki yüz yapar arkadaşlar. Burası sıfır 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 oldu. Bu sıfırı aşağı indim. Aynı zamanda buraya da yazıldı. Yani üç yüz seksen tane çuval var şu anda. Her birisini on dört liraya sattığına göre demiş. O zaman üç yüz seksen tane çuvalı her birini on dört T L'ye çarptı, sattıysam çarparak sonuca ulaşabiliriz. sıfır, dört kere sekiz otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere üç on iki, üç daha on beş. bin beş yüz yirmi yaptı. bir kere sıfır sıfır, bir kere sekiz sekiz, bir kere üç üç. Topladığımızda sıfır, iki, sekiz, beş daha on üç yapar. on üçüncü elde var bir. üç, bir daha dört elde eklediğimizde beş yaptı. beş bin üç yüz yirmi T L toplam gelir elde etmesi gerekiyor. O da D şıkkında mevcut arkadaşlar. yedinci sorumuzun cevabı da D şıkkı çıkmış oldu. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Yine burayı temizledim. İşlemleri yetiştiremeyenler durdurup işlemlerini bakabilir diyoruz. sekizinci sorumuzda demiş ki bir voleybol maçının bilet fiyatları çocuklar için sekiz lira, yetişkinler için on beş liradır. Bu maçı biletli elli çocuk ve üç yüz elli yetişkin izlediğine göre bilet satışından toplam kaç lira gelir elde edilmiştir diye sorulmuş. Bakın elli çocuk izlemiş, çocuklar sekiz liraya girecek. O zaman elli ile sekizi çarpmam lazım. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere beş kırk. dört yüz T L çocuklardan bir gelir elde edildi. Yetişkinler on beş lira, toplam üç yüz elli yetişkin var. O zaman üç yüz elli ile de on beş çarpmam gerekir. sıfır, beş kere beş yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere üç on beş, iki daha on yedi. bir kere sıfır sıfır, bir kere beş beş, bir kere üç üç. Topladığımızda sıfır, beş, yedi, beş daha on ikinin ikisi elde var bir. üç, bir daha dört elde eklediğimizde beş bin iki yüz elli cevabına ulaştım. Toplam dediği için beş bin iki yüz elli ile, bakın şıklarda var, dikkat edin, cevap o değil. dört yüz T L'yi toplamanız gerekir. sıfır, beş, dört, iki daha altı, beşi de aşağı indiğimizde beş bin altı yüz elli T L, yani A şıkkına ulaşmamız gerekiyor. sekizinci sorunun cevabında dedik arkadaşlar. Ve dokuzuncu sorumuza doğru ilerliyoruz. Burayı temizledik.
Demiş ki dokuzuncu soruda Mustafa üç yüz yetmiş iki sayfalık kitabının ilk gün otuz iki sayfasını okumuştur. Birinci gün otuz iki sayfa okudu. Diğer günlerde bir önceki gün okuduğu sayfa sayısından on iki sayfa fazla okuyarak kitabı bitirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Biraz hesap edelim. İkinci gün on iki daha arttıracağız. otuz ikiye on iki eklediğimizde kırk dört yapar. Üçüncü gün kırk dörde on iki daha eklediğimizde elli altı. Dördüncü gün on iki daha eklediğimizde altmış sekiz. yüz on, yüz elli, yüz seksen hala ulaşamadık. Beşinci gün on iki daha eklediğimizde seksen yapar. iki yüz yetmişlerde bir tane daha gitsek sanki olacak. Altıncı gün on iki daha eklediğimizde doksan iki. Bakın burayı topladığımızda büyük ihtimalle arkadaşlar toplam üç yüz yetmiş ikiye ulaşmış olacağız. Bir deneyelim. doksan iki, seksen, altmış sekiz, her gün on iki on iki arttırarak devam ettik. elli altı, kırk dört ve otuz ikiyi topluyorum. üç yüz yetmiş ikiye ulaşabileceğiz mi? iki, sıfır daha iki, sekiz daha on, on altı, yirmi, yirmi iki yaptı. yirmi ikinin ikisi elde var iki. dokuz, on yedi, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz iki, otuz beş, iki de elde otuz yedi. Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş ikiye ulaştı. Yani altı günde bu kitabı bitirmiş oldu. Şimdi ilk iki gün toplam yetmiş altı sayfa okumuştur. otuz iki ile kırk dördü toplamamız lazım. otuz iki artı kırk dört, dört iki daha altı, dört üç daha yedi, yetmiş altı doğru gördüğünüz gibi. Üçüncü gün elli altı sayfa okumuştur. Evet, üçüncü gün elli altı sayfa okumuş. Bu da doğru bilgi. Dördüncü günün sonunda okumadığı yüz yetmiş iki sayfa kalmıştır. Dördüncü gün sonunda okumadığı yüz yetmiş iki sayfa kalmıştır. Yani beş ve altıncı gün toplamı yüz yetmiş iki yapıyor mu? seksen ile doksan ikiyi toplarsam iki sıfır daha iki, sekiz dokuz daha on yedi, yüz yetmiş iki yapıyor. Bakın bu da doğru. Kitabın tamamını beş günde okumuştur. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi kitabı altı günde tamamladığında üç yüz yetmiş ikiye ulaştık. O yüzden beş gündür okumuş, beş günde okumuştur ifadesi yanlış bir ifade. dokuzuncu sorumuzun cevabı da D şıkkı olması gerekiyor. Dikkat gereken işleme dayalı bir soruydu dokuzuncu sorumuz dedik. Ve onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Burayı temizledik arkadaşlarımız. onuncu sorumuza geçiyoruz. Bir manav demeti otuz beş kuruştan seksen demet maydanoz satın almıştır. Maydanozların, maydanozların on demetini taşıma sırasında çürüdüğü için atmıştır. Manavın on dört lira kar etmesi için kalan demetlerin tanesini kaç kuruşa satması gerekir diye sorulmuş. Şimdi satın aldığı miktarı bulalım. otuz beş kuruşla seksen demeti çarpıyorum. seksen demet aldı. Tanesi otuz beş kuruştan. sıfır, beş kere sıfır, sıfır, beş kere sekiz, kırk. üç kere sıfır, sıfır, sekiz kere üç, yirmi dört. Topladığımızda sıfır, sıfır, dört, dört daha sekiz, iki de buraya geldi. iki bin sekiz yüz T L kuruşa Alım işlemini gerçekleştirdi. Sonra on demeti taşıma sırasında çürüdüğü için altmış, geriye seksenden on çıkardığımızda yetmiş demet kaldı. on dört lira kar etmesi için kalan demetleri kaç kuruşa satması gerekiyor diyor. otuz beş kuruşu on dört otuz beş kuruşu aldı. on dört lira kar etmesi için toplamda arkadaşlar kırk dokuz kuruşa satması lazım. Şöyle hesap edeceğiz. iki bin sekiz yüz kuruşu, evet burada hemen bir düşünelim. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. yirmi sekiz kuruş burada on dört lira, gördüğünüz gibi kuruş lira farkı oldu. Önce bunu T L'ye çevirirsek yirmi sekiz, iki bin sekiz yüz kuruş yirmi sekiz T L'dir arkadaşlar. yirmi sekiz T L satın aldı. on dört lira kar etmesi için yirmi sekiz liraya aldığı ürünü on dört eklediğimizde sekiz dört daha ne yapar? on iki, on ikinin ikisi elde var bir, iki bir daha üç elde eklediğimizde kırk iki, yani toplam kırk iki T L kazanç elde etmesi gerekiyor. Toplam yetmiş demet maydanozdan kırk iki T L'yi yetmişe böleceğiz. Tabi yine kuruşa çevirmem lazım. Kaç kuruşa satması gerektiğini bulun dediği için. kırk iki T L dört bin iki yüz kuruş arkadaşlar. dört bin iki yüz kuruşu yetmiş demete bölerek, çünkü on tanesi çürüdü, tanesinin ne kadar aldığını tespit etmiş olacağız. Burada sıfırlar kolay bölmede sadeleşebilir. kırk ikinin içerisinde yedi altı defa, altı kere yedi kırk iki, sıfır sıfır, bu sıfırı aşağı indim, aynı zamanda buraya yazılır. Yani altmış kuruşa bir tanesini satmak durumundadır. Cevabımız A şıkkı olması gerekiyor. Bakın bazı yerlerde kuruş, bazı yerlerde lira verdiği için oraya ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Onun soruda tanesini altmış kuruştan satarsa on dört lira kar elde etmiş olduğunu tespit etmiş olduk ve on birinci soruya doğru ilerledik arkadaşlar. Buradaki işlemleri temizliyoruz. Yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdur. Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir koşu parkurunda Elif yirmi dakikada dört tur, Fatma otuz dakikada beş tur koşabiliyor. Aynı anda hiç ara vermeden koşmaya başlayan Elif ile Fatma bir saat sonra toplam kaç tur koşmuşlardır diye sorulmuş. Bakın bir saatte toplam ne kadar koştukları soruluyor. Elif yirmi dakikada dört tur koşmuşsa bir saat kaç dakika arkadaşlar? altmış dakika. altmış dakikanın içerisinde yirmi dakika kaç tane var ona bakmamız lazım. altmışı yirmiye bölüyoruz. üç defa üç kere yirmi altmış yapar. Yani üç defa dört tur attığını tespit etmiş olduk. O yüzden üç ile de dördü çarptığımızda on iki tur attığını bulmuş olduk. Bu Elif arkadaşımızın tur sayısı. Şimdi sırada Fatma var arkadaşlar. Fatma'ya geçtiğimizde bir saat yine altmış dakika. O da otuz dakikada beş tur attığı için altmış dakikanın içerisinde kaç tane otuz dakika var? iki tane. iki kere otuz altmış. iki defa otuz dakikalık, yani iki defa beş turluk kısım koşacak. Yani iki ile beşi çarpıyoruz. iki kere beş on tur yapar. on turda Fatma koştu arkadaşlar. Şimdi ikisinin toplam sayısını sorduğu için on iki tur artı on tur ne yapar arkadaşlarımız? on iki ile onu toplayalım. on iki ile onu topladığımızda da on iki artı on yirmi iki olarak cevaba ulaşmış olduk. on birinci sorumuzda cevap C şıkkı olması gerekiyor dedik ve on birinci soruyu tamamlayıp on ikinci soruya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Burada işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. on ikinci soruda demiş ki bir otoparka ait ücret tarifesi yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bu otoparka giriş yapan araçlardan yirmi tanesi bir saatten az, yani bu aralıkta, otuz tanesi bir üç saat arası bu aralıkta, kırk tanesi altı on iki saat arası bu aralıkta otoparkta kalmıştır. Bu araçlardan toplam kaç lira gelir elde edilir diye bize sormuş. Şimdi tek tek hesap edelim. yirmi tanesi bu aralıkta, yani yirmi ile dokuzu çarpmamız lazım. yirmi çarpı dokuz. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere iki on sekiz. yüz seksen T L buradan geldi. otuz tanesi bir üç saat, otuz tanesi on üç T L ödeyecek. Onu da hesap edelim. otuz çarpı on üç. üç kere sıfır sıfır, üç kere üç dokuz. bir kere sıfır sıfır, bir kere üç üç. Topladığımızda sıfır, dokuz, üç. üç yüz doksan T L buradan geldi. Şu üçü düzeltelim. üç yüz doksan T L buradan geldi. Son olarak kırk tanesi altı on iki saat. kırk tanesi de burada olacak. Yani kırk ile de yirmiyi çarparak oradaki tutarı tespit etmiş olacağız. Sonu sıfırlı sayılarda sadece dört ile ikiyi çarpıp sekiz. Sonradan sıfırları ekleyebiliriz kolay çarpmada. sekiz yüz T L de buradan geldi. Bize toplam kaç dediği için sekiz yüz, üç yüz doksan ve yüz sekseni topladığımızda cevaba ulaşmış olacağız. sıfır, sıfır, dokuz daha dokuz, sekiz daha on yedinin yedisi elde var bir, sekiz, üç daha on bir, on iki, bir daha on iki, elde yedi eklediğimizde on üç, yani bin üç yüz yetmiş T L toplam gelir elde ettiğini tespit etmiş olduk. on ikinci soruda cevabımız A şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde altıncı sınıf ikinci kazanım değerli kazanım kavrama testini de çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.